Bodrum'un ara sokaklarında yürüyorum. Oh, gerçekten şu an neredeyim bilmiyorum ama bu kaybolmuşluk hissi efsane iyi ya. Allah'ım ne olur doğru yolda olayım. <laughs> En az sekiz kişiye sordum. Kimse yok mu? Halikarnas. Oraya, o tarafa gideceğim. Taksiye de binmek beni korkutuyor ya. Ne kadar yazar abi? Ne? beş yüz elli altı yüz mü? Şaka mı? Herkese merhaba. Tek başıma çıktığım bir günlük Bodrum macerama hoş geldiniz. Tüm tatilciler gittiğine göre Bodrum'da tatil yapılacak en güzel zaman dilimindeyim. Burada benim bir günüm var. Bu video Bodrum rehber videosu olmayacak. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Video tamamen keyfime göre düzenlenmiş. Fakat diğer Bodrum videolarından farkı şu olacak. En uygun ve en kaliteli zaman burada nasıl geçirirsiniz onu anlatacağım. Video sonunda bir günde toplamda Bodrum'da ne kadar harcadım gözler önüne seriyor olacağım. Hadi hemen yolculuk serüvenimize başlayalım.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Pegasus ile uçuyorum. Buraya metro ile geldim. Siz buraya havabüs ile de gelebilirsiniz. Havabüsün yüz yirmi T L gibi bir ücreti var. yirmi elli beşte kalkması gereken uçak on beş dakika rötarlı kalktı. Bodrum gidiş bilet ücretim bin yüz kırk T L. Yaklaşık bir saat sonra Bodrum Milas'a indim.
Çok şükür çıkıyorum şu an Bodrum Milas Havalimanı'ndan. Şimdi bir V I P araca bineceğim. Transferimi sağlayacak otele kendisi. Ha, siz misiniz? <laughs> Ya merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Memnun oldum.
Aynı uçakta geldik.
Aynı uçakta gelmişiz ya. Ne kadar ilginç değil mi? Güzeldi yani tesadüf.
Evet.
<laughs> on beş Eylül Cuma günündeyiz. yirmi iki derece hava ve aracımıza şimdi geçiyoruz. Pegasus uçaktan daha konforlu araç diyebilirim gerçekten. <laughs> Nova Turizm'e buradan teşekkür ediyorum. Aracın içerisini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. dört kişi kolay bir şekilde sığabilir. Evet, konforlu. İstanbul'un her yerinde, İzmir'de, Antalya'da, Bodrum'da bu V I P araç organizasyonlarından sizler de faydalanabilirsiniz. Mesela gidiyorsunuz ya Bodrum'a. Bodrum'da Nova Turizm size gün boyu hizmet de verebilirmiş. Yani sizi gezdirebilirmiş. Güzel yerleri mesela güzel bir rota çıkartıp. Bu da bence burayı bilmeyenler için çok güzel bir avantaj. Gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Çok konforlu. Şu anda Panorama Otel'e gidiyoruz. Göktürkbükü'nde bulunan bir otel. Milas Bodrum Havalimanı'ndan Panorama Otel'e yaklaşık kırk altı dakika gibi bir yol süresi var. Tayfun abi sağ olsun şimdi klimaları da açtı benim için. Ah, mis gibi gidiyoruz ya otelimize. Harika bir tatil bizi bekliyor.
Ah, sonunda odama geldim. Çok güzel. Gerçekten oda çok güzel. Benim için en önemli şeylerden birisi odaya geldiğim zaman temizlik kokması. Gerçekten bu oda aynen öyle. Hadi birazcık odanın içini size gezdireyim. Bu görmüş olduğunuz dış kapı. E, şu an akşam vakti olduğu için dışarısı çok belli olmaz ama en güzeli de şöyle çıktığın zaman oluşan tatlı sessizlik ve bu ağaçlar muhteşem kokuyor. Dış kapı bu şekilde. Odaya girdiğiniz zaman sol tarafta sizi bir banyo karşılıyor. Özellikle fayanslar inanılmaz tatlı geldi bana. Gezdireyim size. Tatlı şuradan açılabilir bir camı var. Şampuan koymuşlar iki adet. Duş jeli var, sabun var, peçete var. Duşakabin bu şekilde. Çok temiz bu arada. Banyo bu şekilde gayet temiz. Ardından içeri girdiğinizde sizi böyle tatlı bir ayna karşılıyor. Çift kişilik bir oda. Görmüş olduğunuz gibi bir adet dolap var. İki kişilik yatak var. Bir buzdolabı var ve bir televizyon var. Olması gereken her şey var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da balık detayları var. Buzdolabına bakmak istiyorum. Bakalım. Evet, buzdolabımız şu anda boş. Bir buzdolabının olması gayet güzel. Tatil için buraya geldiğinizde Göktürk Bükü'nde kalıyor bu otel. Şöyle bakalım, açalım. Baktığımda havuz manzaralı olduğunu görebiliyoruz. Müzik sesini duyuyor musunuz? Bodrum'da alemler devam ediyor. <laughs> Bu arada sineklik olması gerçekten çok güzel. Burada da havlular var. Yalnız havlu ne kadar yumuşak. Normalde otellerde katır gibi sert oluyor. <laughs> Yatak testi yapmak istiyorum. Evet, çok güzel. Gayet rahat bu arada yatak. Düşünün, gün boyu denizde yoruluyorsunuz. Öyle yatıp dinlenebilirsiniz. Size birazcık fiyatlardan bahsetmek istiyorum. Bu odanın fiyatını size söyleyeyim. Eylül ayı Göktürk Panorama Otel iki kişilik odanın fiyatı bin altı yüz elli T L. üç yıldızlı bir otel. Sabah kahvaltısı var, havuzu var. Dışarı çıktığınız zaman direkt minibüsler sizi karşılıyor. Diğer detaylara zaten yarın bakacağız. Tam bir fiyat performans oteli olduğunu söyleyebilirim. Bodrum'da diğer oteller gerçekten inanılmaz pahalı. Bu kadar yüksek paralar vermeye gerek var mı? Bence yok. Bu arada video sonunda toplamda ne kadar harcadığımızı sizlerle buluşturacağım. Şimdi yatıyorum. Yarın tekne turu yapacağım. Onun dışında çok güzel bir akşam yemeği yiyeceğim. Tam bu senin dünyası olacak. Şimdi iyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz.
Mm-hmm.
Let's go.
Günaydın. Çok mutluyum ya. Mis gibi. Oh. Saat şu an yedi. Bugün bayağı erken kalktım. Sabah kahvaltısı saat sekiz buçukta başlıyormuş. Daha var kahvaltının gelmesine bir buçuk saat var. En geç dokuzda odadan çıkmam gerekiyor. Tekneye yetişebilmem için. Herkes uyurken ben deli gibi elimde kamera <laughs> sizi oteli gezdireceğim. Bodrum sabahı kombinimden bahsetmek istiyorum. <laughs> E, saatimi taktım her zamanki gibi. Huawei Watch Fit iki kullanıyorum bu arada. Şarjı on gün gidiyor. Efsane. Elbisem. Yıllar önce kuzenim Almanya'dan getirmişti. H and M markası ama Almanya'dan alınmış bir elbise. Terliklerimi göstereyim şimdi size. Terliklerim de bu arkadaşlar. Bunu da Pull and Bear'dan almıştım. Hadi gelin şimdi çıkalım sizi birazcık. Herkes uyurken oteli gezdireyim.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Dün akşam geldim, bu gece gidiyorum. Bileti yanlış aldım. Yani ben pazar gecesi aldım zannediyorum ama işte o cumartesi gecesi pazar yazıyor ya ekranda. Öyle bir karışıklık oldu. O nedenle maalesef gidiyorum. Yani sadece bir günüm var. Şimdi tekne turuna gideceğiz. Tekne turu kombinimi size göstereyim. Şöyle bir elbisem var. Elbisemi göstereyim size. Ben bunu geçen sene yazın sonlarına doğru Koton'dan aldım. Şimdi tekne turuna gidiyorum. Otelden çıktım. Bodrum merkeze ilerliyorum. Şu da <laughs> can yeleği gibi duruyor. Otel şurada kalıyor. Bu yokuştan aşağı dümdüz iniyorum. Böyle gideceğim. Birkaç kişiye sordum sağa dön dedi. Birkaç kişiye sordum sola dön. Oradan yürü dedi. Şimdi onları dinliyorum. <laughs> Gerçekten şu an neredeyim bilmiyorum ama bu kaybolmuşluk hissi efsane iyi ya. Efsane güzel. Şu an tek başımayım. Bodrum'un ara sokaklarında yürüyorum. Oh, tekneye gideceğim. Otobüsler, minibüsler nereden kalkıyor? Onları bulmam lazım. Lan ne olur doğru yolda olayım. <laughs> En az sekiz kişiye sordum minibüsler nereden kalkıyor diye. Şu abiye de bir sorayım. Abi kolay gelsin. Minibüsler şuradan mı kalkıyor? Bodrum merkeze karşıdan mı bineceğim? Efendim? En kötü taksiyle giderim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Taksiciye de en kötü taksiyle giderim denir mi abi ya? Allah'ım ne olur gelsin ya. Taksiye de binmek beni korkutuyor ya. Ne kadar yazar abi?
beş yüz elli altı yüz yazar.
Ne?
beş yüz elli
beş yüz elli altı yüz mü? Şaka mı?
beş yüze beş yüze bırakıyorum.
Oha. Benim sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar param hayatta yok. <laughs> beş yüz elli altı yüz.
Ama zaten sen şimdi buradan oraya gitsen Bodrum'a gideceksin. Bodrum'da tekrar ayrı bir dolmuşa bineceksin.
beş yüz T L benim param yok ki ya. Niye bu kadar yüksek ya?
Her şey yüksek.
Gözünü seveyim bana indirim yap.
Ne yap? İndirim yaptım sana. Daha ne yapayım?
yüz lira indirim. Abi şunu üç yüz yap, gözünü seveyim ya.
Yok olmaz.
Ne olursun, çok param yok ki.
Olmaz vallahi bizim biz de şeyiz yani şoförüz, elimizden gelen bu.
Şu abiye bir sorayım nereye kadar gidiyormuş. <laughs> Allah'ım düştüğüm hallere bak.
O, orada sigaracı o.
Vallahi mı?
Almaz o.
Ya şu çocuk, oteldeki çocuk da Allah kahretmesin. Keşke ondan isteseydim, beni bırakmasın.
Seninle biz anlaşamayacağız.
Arkadaşlar ne yapayım ya? beş yüz lira verip yirmi kilometre yol mu gideyim? Yoksa otostop çekip sıfır T L vererek hayati güvencemi tehlikeye atarak tekneye yetişeyim mi? Vallahi ne yapacağım ya? Sonuç olarak taksiye bindim. <laughs> Otostop çekmedim. Olmadı, nasip olmadı. Minibüs de gelmedi. Ama yüce gönüllü abi sağ olsun yüz elli T L indirim yaptı bana. Yani yirmi kilometre Göktürk'ten Bodrum Merkez Halikarnas tarafına dört yüz elli T L'ye gidiyorum. Ne yapalım? Bence biraz daha sık olmalı buradaki minibüs seferleri. Sonuçta turistik bir yer.
Bodrum'dayız işletmesinden organizesini sağladığım Zağlı teknesine bindim. Saat on birde Bodrum Halikarnas'tan hareket eden tekne saat on sekize kadar bizi dört koya götürdü. Yaklaşık otuz kırk beş dakika yüzme molaları verildi. Oldukça temiz bir tekne, içeriye ayakkabı ve terlikle basmak yasak. Gemide hiç Arap olmaması, çoğunluğun Türk ve aile olması dikkatimi çekti. Tekne turu fiyatı beş yüz T L, öğle yemeği de fiyata dahil, sadece içecekler ek ücrete giriyor. Red Bull ve soğuk kahve yetmiş T L, Bomonti yüz elli T L, diğer alkolsüz içecekler elli T L, çay otuz, Türk kahvesi ise kırk T L. Şimdi sırasıyla gittiğimiz müthiş koyları ekrana veriyorum.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.
Saat on birde başlayan tekne turu maceramız saat on sekizde son buldu. Şu anda Bodrum Merkez Halikarnas tarafındayım. Bir tane böyle mekanlara girip yiyecek içecek fiyatlarına bakacağız. Bodrum merkezde bulunan Altın Tabak restorantını görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. İçerisini göstereyim size şöyle. Burası otuz yıllık bir restorantmış. Menü fiyatlarını çok... Bu arada manzarayı da göstermezsem olmaz. Şurada da yerleri var. Yani buradaki dışarıdaki alanda da oturabilirsiniz. Ay çok güzel gözüküyor. Şöyle manzaraya karşı efsane. Bakalım menü fiyatları ne durumda? Kahvaltı, serpme kahvaltı dört yüz doksan T L'ymiş. Türk kahvaltısı iki yüz kırk beş T L'ymiş. Margarita iki yüz doksan beş T L'ymiş. Evet, fiyatlar bu şekilde. Tibone diye bir şey var şurada.
bin yetmiş beş T L'ymiş. Oldukça pahalı bence. Siz ne diyorsunuz bu fiyatlara? Burada yenir mi sizce? Yorumlara düşüncelerinizi bekliyorum. Otelin restorantıyla karşılaştım. Bakalım buradaki menü fiyatları ne? Güzel bir manzaradı bu da bu arada. Şöyle görebilirsiniz. Karışık ızgara beş yüz otuz T L, patates kızartması elli T L, çorba elli T L. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz buradaki menü fiyatlarını? Dinç Restoran Kafe. Otelde şu herhalde. Gecelik ne kadar peki burada oda fiyatları? iki bin beş yüz üç bin T L. Gecelik fiyatları varmış ayrıca. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Menü fiyatlarını gördünüz restoranların. Yani birazcık pahalı tabii ki. Şu anda Bodrum Belediyesi Mahfer Kafe'nin önündeyim. Bu, burası belediyeye ait bir yer. O nedenle daha uygun olduğunu duydum. Hadi hemen menü fiyatlarına bir bakalım. Izgara köfte az önce altı yüz T L falan bir yerde görmüştüm. Şu an burada yüz yetmiş T L. Izgara tavuk yüz altmış beş T L, çay on T L. Ben az önce suya on T L verdim. Burada çay on T L'ymiş. Soğuk içecekleri de sizin için şöyle ekrana getiriyorum. İçerisi de bu şekilde arkadaşlar. Bodrum Belediyesi'ne ait. Oldukça kalabalık. Çünkü burada fiyatlar diğer yerlere göre daha uygun. Neden kalabalık olmasın? Dinlenmek istedim. Tekneden çıktıktan sonra yoruldum. Daha sonrasında restoranları gezdim. Biraz size orayı göstermek istedim. Bir günü çok güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum gerçekten. Sabah kahvaltı, sonra tekne, sonra biraz yürüyüş efsane oldu. Akşam da arkadaşımla buluşacağım. Üniversiteden Fatma Gül. Onunla birazcık özlem gidereceğiz ve akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ve arkadaşımın yanındayım. Size bahsetmiştim, Fatma Gül'le buluştuk. Minibüsten bir indim. Tam böyle bakınıyorum sağa sola. Buse <laughs> diye bir ses duydum. Bir baktım Fatma Gül. Birlikte böyle buluştuk, gidiyoruz.
Merhaba.
Kaç sene oldu Fatma Gül biz görüşmeyeli?
iki bin on sekizde mezun olduk. beş.
beş sene.
Aynen, ama hiç değişmemiş yani.
Güzel.
Baksana aynı.
Sen de öyle. Sen de hiç değişmemişsin.
Aynı.
Şimdi nasıl oldu? Ben şimdi Bodrum merkezden minibüse binmek için garaja doğru yürüdüm. on beş dakika falan yürüdüm. Garajdan da bu Ortacık mıydı neydi? Kon- heh, Konacık.
Konacık.
<laughs> Konacığa yaklaşık on beş dakika sonra geldim.
Konacık mantık.
Minibüs fiyatı da bu arada yirmi beş T L'ydi. Şimdi ise yelken, yengeç, yüzgeç, <laughs>
Yüzgeç. <laughs> Bir de buranın atgeç versiyonu var. Asıl ilk yer Atgeç.
at geç
Ee, vardır orada meyhane, meze falan. Hani atgeç yol üstü para atıp böyle geçiyorlarmış falan. Sonra şimdi onun sahil versiyonunu yaptık. Oldu.
yaptık derken bu arada Fatma Gül de mimar, iç mimar, dış mimar.
Ay, yok dış, dış mimar demeyelim ama mimar aynen.
Her şeyi yanlış söylüyorum, kusura bakmayın. <laughs> Restoranda görüşürüz.
Yüzgeç restoranta geldik. Şu anda gerçekten harika bir masadayız. Bunun nedeni de Fatma Gül'ün bu güzel mekanı çizmiş olması. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ardından saat üç buçukta uçağım var. Neden üç buçukta? Ee, sence neden? Yani uygun fiyat tabii ki. Fatma Gül'ün aklına gelmedi. <laughs> Biz birazcık sohbetimize, konuşmamıza devam ederken size de şöyle bir restoranta tur attırmak istiyorum. Gezdirmeye başlıyorum.
Kendisine ait plajı bulunan Yüzgeç Restoran sabah dokuzdan akşam on ikiye kadar açık. Plaj fiyatı bulunmuyor, yediğini ödüyorsun. Yemek fiyatlarına bakacak olursak hamburger üç yüz T L, patates kızartması yüz elli T L. Meze fiyatlarında zeytinyağlılar yüz elli T L, normal mezeler yüz T L, yaprak ciğer, Arnavut ciğeri iki yüz elli T L, pirzola çöp şiş dört yüz T L, çay ve kahve ise işletmenin ikramı. İçki fiyatlarını da ekrana getiriyorum. Oldukça temiz ve şık bu restorandan aşırı memnun kaldığımı söyleyebilirim.
Ve İstanbul'a dönüş zamanımız geldi. Fatma Gül'le restorandan ayrıldık ve araç beni havalimanına götürmek üzere geldi. Araca bindim. Şu anda havalimanına gidiyorum. Bodrum'un havası çarptı sanırım beni. Bayağı temiz, güzel bir hava geldi İstanbul'dan sonra. Nova Turizm sayesinde V I P araç ile gidiyorum havalimanına. Gayet konforlu, gayet güzel bir araçtayım.
Işıklandırma sistemini de görüyorsunuz.
O nedenle keyfim yerinde. Her ne kadar yorgun olsam bile buraya binince şöyle bir evimdeymiş hissi geldi. Bodrum'da tek başıma bir günlük tatil serüveninin sonuna geldik. Bir günde toplamda ne kadar harcadım ve genel olarak bir değerlendirme yapacaksam neler hoşuma gitti, neler hoşuma gitmedi onu şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekne turu yapmış olmak gerçekten aşırı mantıklı geldi. Yani sadece bir tane koya gitmektense birden fazla plajı, koyu tekne turu size gezdirmiş oluyor ve bu noktada işletme seçimi çok önemli. Seçmiş olduğum işletme gerçekten e, kaliteliydi. Ve bu arada açıklamalar altına koyacağım tam olarak hangi otelde kaldığımı, hangi aracı kullandığımı ve hangi tekneyi tercih ettiğimi ve hangi restoranda olduğumu tüm detaylar açıklama kısmında olacak. Çok saçma geldi taksiye dört yüz elli T L para vermiş olmak ve böyle Bodrum gibi bir yerde minibüsün otuz dakika kırk dakika dakika aralıklarla geliyor olması çok saçma geldi. Türkbükü, Göktürkbükü tarafında. Gelin hadi fiyatları konuşalım. Ben bugün toplamda ne kadar harcadım peki? Tekneye beş yüz T L verdim. Otelde konaklamaya bin sekiz yüz T L verdim. Fiyat performans bir otel olduğunu söyleyebilirim. üç yıldızlı Bodrum'da böyle uygun otel bulmak zor. Uçak bileti olarak İstanbul'dan Bodrum'a geliş ve Bodrum'dan İstanbul'a dönüş toplamda iki bin sekiz yüz T L verdim. Taksiye dört yüz elli T L verdim. E, Yelgeç restorantı, orada da bin beş yüz T L verdim. İki kişilik bir yemekti aslına bakarsanız. Bodrum'da öyle bir masa, öyle şık bir restoranta iki kişilik bin beş yüz T L en uygun olduğunu arkadaşı, yani Bodrum'un yerlisi, ondan duydum.
Ulaşıma toplamda üç bin iki yüz yetmiş beş T L harcadım. Uçak bileti, minibüs bileti de dahil buna. Yemeğe içmeye bugün toplamda bin beş yüz T L harcadım. O da akşamki yediğim yemek. Çünkü otelin sabah kahvaltısı vardı. Genel olarak peki toplamda ulaşım, yeme, içme vesaire her şey dahil ne kadar harcadın diyecek olursanız yedi bin yetmiş beş T L harcadım. Hem uygun hem de kaliteli bir zaman geçirmek istedim. Güzel bir hafta sonu oldu benim için. Siz nasıl buldunuz peki? Görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da aktif olarak içerikler üretmeye devam ediyorum. İsimleri de Buse ile birlikte. Önerilerinizi, görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlog videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.